Arkadaşlar, Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle şambali tatlısı yapalım inşallah. Gördüğünüz gibi yapmış olduğum tatlı kaymağıyla birlikte gerçekten ağızda dağılan kıyır kıyır ve çok güzel bir tatlı oldu. Şimdi şambali tatlımızın tarifine geçelim. Arkadaşlar, karbonatımızın üzerine yarım limonu bu şekilde sıkıyorum. Arkadaşlar, limonu sıkınca karbonatın kabarmasını görüyor musunuz? Şimdi 500 gram irmiğimizin üzerine 1 su bardağı şekeri bu şekilde karıştırıyorum. Bir tane vanilyamızı da içine kattım. Şimdi 1 su bardağı sütle birlikte yoğurmaya başlayacağım arkadaşlar. Tabi karbonat ve limon karışımımızı da üzerine döküyorum. Arkadaşlar, yoğurdukça kabarıyor irmik tatlısı. Bu yüzden bayağı elinizle ben bir 10-15 dakika yoğurdum. Bu şekilde sizin de yoğurmanızı tavsiye ederim. Zaten tatlıyı tepsiye döşedikten sonra 10-12 saat dolapta beklerse daha güzel oluyor. Yani hamurun kıvamını çok koyu tutmamaya çalışın. Bir bardak süt gördüğünüz gibi yetti. Elimle birkaç kere de bir ya da 1,5 avuç falan tekrar kuru irmik aldım. Bu 500 gramdan fazla olarak. Çünkü baktım bir su bardağı süt birazcık cıvık geldi. Hamur da o kadar çok katı tutmadım kıvamını ki. Çünkü irmik kabarması için birazcık sıvı olması gerekiyor. Birazcık sıvı kalması gerekiyor kabarma şeyine, mesafesine. Şimdi döşediğimiz şambalinin üzerini fırça yardımıyla bu şekilde yağlıyoruz arkadaşlar. Kübra geldi. Kübra şeydeydi, dışarıdaydı. Diş kontrolüne gittiydi. Zeynep okula bıraktık ya beraber.
İkisi bir okula gitmiyorlar mı?
Yok.
Kaça gidiyorlar?
Zeynep 8'e gidiyor. Kübra da 11'e. Sen de çekeyim ana.
Ne değil?
Telefonu.
Yok yok.
<laughs> Şöyle bir kere çekeyim.
Çekme kızım, çekme. Sen şimdi başka yere gösterirsin beni.
Nereye gösteriyormuşsun?
Ben ne bileyim.
Kim diyor öyle değil?
İyi konuşuyorsun ya bazı kere.
Kim diyor? Kim diyor söyle. <laughs> Korkma.
Ben duyuyorum bu oyunu.
Nerede duyuyorsun? Kimden duyuyorsun?
Konuşuyorum, duyuyorum o zaman.
Ben de yemek.
Yemek mi yiyeceksiniz? Tamam. Baban gelsin, yemek pişmek üzere. Arkadaşlar, şimdi sıcak şambali tatlımı fırından aldım. Bu şekilde şerbeti daha önceden yapmıştım hamuru yoğururken. Tabii şambali tatlısını da biraz buzdolabında beklettim. 4-5 saat kadar. Normal 10-12 saat beklemesi gerekiyor ama benim misafirim geleceği için gündüz ani karar verdim. Annem geldi sağ olsun. Onu trenden falan aldım. Bu yüzden şambali tatlısının şerbeti soğuk, tatlı sıcak. Gördüğünüz gibi fırından çıkar çıkmaz üzerine şerbetini döktüm. Fakat siz 10-12 saat beklettikten sonra şerbet sıcak, tatlı soğuk olabilir. Arkadaşlar, şimdi şambali tatlım şerbetini çekti. Bu şekilde servis edeceğim. Üzerini de kaymakla süsleyeceğim. Gerçekten harika, misler gibi kokuyor mutfağım. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar.